Baylar bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir manimiz var, dinleyiverin gari.
Siyaset Kazanı programının çekimlerine İzmir'in otuz ilçesinde devam ediyoruz sevgili izleyenler. Evet, Urla'dayız. Urla'nın büyük meydanlarından bir tanesindeyiz. Bakalım Urlalı seçmen yaklaşan yerel seçimlerde siyaset kazanını kaynatmayı başarmış mı? Hep beraber izleyelim.
Sağ ol, yarın çekiliyor.
Çok mersi.
Öğlen yemeğine geldiniz herhalde.
Evet, evet.
Efendim, biz Siyaset Kazanı programından geliyoruz. Urla'da e, siyasetin kazanı kaynamaya başladı mı? Aday adaylarını tanıyor musunuz?
Aday adaylarını daha henüz tanımıyorum çünkü ben İstanbul'dan yeni yerleştim buraya. Bir ay oldu. Ee, gerçek şekilde buraya göç ettik. E, tabii şimdi bir altyapı oluşturması için e, yavaş yavaş tanımaya başlıyoruz. E, eşten, dosttan, e, esnaftan.
Seçmen olarak aday adaylarından beklentiniz nedir? Ne istiyorsunuz adaylarından? Neler yapması istiyorsunuz?
İlk, ilk etapta mesela şu görmüş olduğunuz e, Arasta Çarşısı'nda yeni belediye başkanının e, buraya otoparkı e, kaldırmasını istiyorum.
İnsan bu otopark dedi, abinin bahsettiği otopark yeri burası herhalde. Siyaset kazanı Urla'da kaynıyor mu?
Yani şu anda kaynıyor tabii ki.
Kimler aday? Aday adayı.
Valla Bülent Baratalı var, Selçuk Karaosman zaten yine var, e, Burak Oğuz var.
Urla'da hangi parti kazanır?
Ya Urla genelde, e, genelde hep C H P kazanıyor yani. Yani bu sefer de C H P'nin kazanacağını düşünüyoruz.
C H P.
C H P.
C H P. Genellik yani genelliği C H P buranın. Hı hı. Ama bir yenilik ister ve bir AK Parti buraya gelmesi lazım.
Urla'da C H P kazanır, başkası kazanamaz abi.
Vallahi hiç seçimle ilgim yok benim ya. Bir oyun var. Zaman geldi mi gidip atıyorum artık o an.
Gemisini kurtaran fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz.
Şimdi yok yok. Gerek yok. Ben kaçıyorum.
Adınız?
Söylemem.
Yok yok.
Gari de gari gari.
Abinin adı neydi? Göksel. Göksel abi nasılsın?
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Urla'da mı yaşıyorsunuz?
Urla'da yaşıyorum.
Urla'da yaşıyorsunuz. Efendim önümüzde yerel seçimler var biliyorsunuz. Yerel seçimlerde aday adayları çalışmaya başladı mı Urla'da?
Şu anda hiç daha görmedim.
Ha, görmedim.
Şu daha görmedim.
Bir seçmen olarak belediye başkanından ya da belediye başkanı olacak kişiden beklentiniz nedir?
Urla'ya verimli olmasını isterim.
Belediye nasıl çalışıyor mu? Memnun musunuz?
Memnunuz. Yani her şeyinden memnunuz yani.
Peki iki bin on dört yerel seçimlerinde e, belediye başkanı olarak görmek istediğiniz ve şahıs kimdir? Kim aday olsun? Ya da kim kazanır?
Ben diyorum Selçuk kazanır ve onun da olmasını istiyorum.
Evet.
Selçuk Karaosman'ı, Selçuk Karaosman başka bir büyük yok ya. O kazanacak gene.
Tanımıyorum daha hiçbirisini de.
Allah hayırlısı nasip etsin.
Aynen Selçuk Karaosmanoğlu'nu destekliyorum.
Biliyorsunuz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi.
E, dolayısıyla burada da yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin götüreceğine eminim.
Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Bunu göz ardı etsin. Yüzde altmış yedi oyumuz var bizim bugün. At bunu, al Bedri tespihi yemden çek, sıfırdan başla. Olur mu bu Allah'ını seversen? Olmaz. Tercihimiz o.
otuz otuz beş seneden beri C H P bir yenilik lazım buraya yani. Ya C H P'nin AK Parti'nin biliyorsun girdiği her yerler o biçim güzelleşiyor yani. Bizim buralar biraz geri. Çalışmak lazım abi, çalışmak.
Standart yani, değişmiyor hiç. Değişmiyor ama bilemiyorum ya. Hayırlısı olsun, ne diyelim.
Arkadaşlar yerlisi, ben yabancıyım. Ee, onlar
Yerlilerle konuşalım o zaman.
Konuşmayalım ya. Evet, biz konuşmasak daha iyi esasında ya. Biz de meclis üyesi adayız.
Bir partiden B D M'si. Hangi parti?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet. Seçimleri kim kazanır?
Cumhuriyet Halk Partisi. O gerçek burada.
Adaylar belli mi?
Adaylar yedi tane adayımız var şu anda başvuru yapanlar.
Diğer partilerin adayları belli mi?
Yok değil. A K P'nin falan daha belli değil şu anda. Bir tek galiba M H P'de değil mi Bayram abi? Evet. M H P'de Hüseyin Akgül var. O abimiz aday ama A K P'de falan belli değil daha.
Aday doğruysa C H P her zaman kazanır.
Güzel. Urla'da mı oturuyorsunuz?
Zeytin alanında.
Zeytin alanında. Evet. Urla'nın bir beldesi. Ee, Urla'da oy kullanıyorsunuz değil mi seçimlerde?
Vay me, ben yabancı bilmiyor o kadar.
Bilmiyorum. Çınar altında çaylar içiliyor, sohbetler yapılıyor diyelim. Şöyle bir dalalım sıradan. Bugün bayağı kalabalık düne nazaran. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Efendim, e, siyaset kazanı Urla'da kaynamaya başladı mı? Urla'da adaylar belli olmaya başladı mı?
M H P'nin adayı belli. Hüseyin Akgül şu an için aday adayı ama aday açıkladı, Devlet Bahçeli açıkladı. O C H P'nin adayları belli değil. C H P'nin aday adayları var. Daha tam adayları yok yani.
Tanı, e, tanıdıklarınız var mı? Aday adaylarından neler bekliyorsunuz? Diyelim ki sizin desteklediğiniz aday belediye başkanı olursa ne istersiniz ondan?
Valla ne isteriz? Urla'da hiçbir şey yok ki şu anda. Yapılan birkaç şeyler var yani. Bir iki merkez var. Hani Urla'ya, Urla halkına yararlı bir şey yok ki şu anda. Her şeyi isteriz. Yolların durumu belli. Her şey belli yani.
Urla'nın çok sorunu var. Sahilin düzenlenmesi, Urla'nın içine park yeri yapılması. Urla'nın içinde park yeri yok, araba koyacak yer yok. Çarşının da halka açılması.
Ama turizmin en başta gelişmesi gerekiyor. Özellikle yat limanı, ne bileyim bu tür şeylerin yapılması tabii ki Urla'yı daha bir farklı yerlere getirir yani.
Normal olarak çalışıyor ama daha iyi çalışmalarını bekleriz yani.
Peki.
Efendim, siyaset kazanı Urla'da kaynamaya başladı mı? Seçmen olarak.
Siyasetle hiçbir işimiz yok bizim ya.
İlgilenmiyor musun siyasetle?
İlgilenmiyoruz.
Oy, oy kullanıyor musun seçimlerde?
Kullanıyoruz da biz kendi ekmeğimizin derdindeyiz ya.
Siz abi?
Biz de aynı.
Urla'da hangi parti kazanır?
İlgi, hiç ilgilenmediğimize göre hangi partiyi bilmiyorum ki ben. <laughs> İlgilensek tamam. Parti.
Siz? Sizce?
Vallahi şimdi ben, ben yorum yapamam. Yorum yapamam.
Daha adaylar belli değil, ondan mı?
Ondan.
Size soralım abi.
Vallahi adayları bilmem ben de. Hiç hiç bilmiyoruz abi.
iki bin on dört yılında yapılacak yerel seçimlerde beş yıllığına belediye başkanlarını seçeceğiz. Ama onun öncesinde aday adayları var biliyorsunuz. E, sahaya indiler mi? Neler biliyorsunuz bu konuda?
İnmediler ya. İnmediler.
İnmediler.
İnmediler, inmediler.
Hmm.
Aday adayları var ama daha sahaya inmiş değiller. Yeni yeni belli oluyor.
Evet.
AK Parti'den belli değil bir kere.
Belli, evet. Peki iki bin on dört yerel seçimlerinde e, bir seçmen olarak oy kullanacaksınız Urla'da. E, seçimleri hangi parti kazanır?
Vallahi bilemeyiz o durumda ne olacağını. Daha adayları görmeden hiçbir karar vermiyoruz. Ama biz biz hizmete, biz hizmete oy veriyoruz.
Hemen size sorayım.
Karadenizli olarak hizmete.
Çok güzel.
Yoksa öyle şahsa oy yok bizde.
Hı hı.
Hizmet, hizmet aşkıyla kim gelirse onu düşünüyoruz.
Ee, Ak'tan yanayız yani, inşallah AK Parti kazanır. Ne diyelim, açık konuşalım yani.
Ya C H P ağırlıkta Urla'da. Ama biz isteriz ki biz, ben M H P'yi destekliyorum. Hüseyin Akgül'ü kazanmasını isterim.
Ee, seçimler yaklaşıyor. Ben tabii aday adaylarını soracağım ama aday adaylığı sürecinde adaylardan beklentiniz nedir? Yani nasıl bir projelerle çıkması lazım karşınıza?
Urla,
Urla'nın sorunlarını soruyorum.
Urla için hayırlısı neyse o olsun. Daha önce adaylar tam kes, kesin çıkmış değil. Görmedik daha kimseyi.
Peki e, seçimlerde hangi parti kazanır Urla'da? Size göre bir tahmin yapsak.
Kazanan parti belli zaten.
Bu belediye seçimlerinde yani aslında parti değil de Aday baz alınması lazım.
adaylar önemli.
Hani kim hizmet yapar? A partisinden B partisinden ne olursa olsun hani hizmet yapan bir aday seçmek lazım.
Kim o aday?
Daha henüz kesinlik kazanmadı.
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 Urla için hizmete kim yakınsa, kim daha hak ettiği, hak edeceği hizmeti veriyorsa biz ondan yanayız.
Bilmiyorum ama gönlü otuz sene C H P'ye oy verdim. Gönlüm AK Parti'den yana, hizmet için.
Abi bu lokma Türk damak tadının lezzeti. Bu bizim damak tadımız, geleneksel damak tadımız değil mi? Kaç yüzyıldır yapılıyor bu lokma acaba biliyor musunuz? Ha, nereden kaldı? Tarihini biliyor musunuz lokmanın?
Bilmiyoruz.
İzmir'de siyaset kazanı kaynıyor mu? Kaynamaya başladı mı?
Vallahi ne diyelim. Ya, bayağı yarışmana geçtik ya. Çekişmeli geçtik. Çekişmeli. Çekişmeli.
Biz o zaman lokmalarımızı soğutmayalım.
Tamam, buyurun.
Bunlar şerbetlendi. E biz seçmenin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Buna enerji kaynağı aynı zamanda. Siyaset kazanı Urla'da kaynamaya başladı mı?
Evet, epeyden beri başladı.
Kimler var aday?
Vallahi M H P'den Hüseyin Bey var. E, Baratalı varmış duyduğumuza göre. Mustafa Bey var. Selçuk Bey var.
Adaylardan beklentiniz nedir? Urla'nın sorunları var mı?
Urla'nın altyapı, Urla'nın altyapısının bir an önce yapılması lazım.
Neler yapmasını istersiniz?
Gel. Eski tüfek gel böyle.
Bak, arabalarımızı park edecek yer bulamıyoruz. Hanımımızı, çocuğumuzu alıp oturup doğru dürüst bir çay içecek, kahve içecek yer yok.
Bunların ikisi de ülkücü bak.
Şimdi efendim ee, şunu söyleyelim.
Bence
Ee, önümüzde altı ay sonra yerel seçimler var.
Evet.
Yerel seçimlerde hangi parti Urla'yı kazanır?
Vallahi bizim için hangi partinin kazanmasından ziyade en iyi çalışacak Urla için bir adayı belirlememiz gerekiyor. Burada yani belediye seçimlerinde parti çok önemli değil.
Ee, Bülent Bey şu anda önde gidiyor. Sayın Baratalı. İnşallah hayırlı olur. Dediği gibi Hüseyin Bey'in, Hüseyin Akgül kardeşimiz var. Ee, hizmet aşkıyla yanıp tutuşuyor. Sayın Baratalı Urlalı'nın ricasını kırmadı. Tekrar aday aday oldu. Zannediyorum Selçuk Bey de aday. İnşallah Urla'ya hizmet edecek. İnsanlara tepeden bakmayacak. Altyapısıyla, üst yapısıyla gönlünü, kapısını insanlara açacak bir dostumuz kazanır.
Şimdi biliyorsunuz e, taksiciler e, seçmenin nabzını en az bizler kadar iyi tutan e, esnaflarımızdır. E, sarı fırtınalar diyorlar onlara. Bakalım ne diyecekler taksici büyüklerimiz.
Yaklaşan yerel seçimlerde insanların nabzını tutuyorsunuz taksici olarak. Ee, insanlar ne diyor?
Valla insanlar ee, ne diyor yani? Memnun olanı var, memnun olmayanı var.
Siz Urla'da biliyorsunuz altı ay sonra seçimler yapılacak ülkemizde, yerel seçimler. Urla'da aday adaylarını tanıyor musunuz? Kimler var aday?
Valla be, benim bildiğim kadarıyla bir beş tane galiba aday var C H P'den.
Diğer partilerden?
Diğer partilerden de duyduğum hanımı A K P'den Tanju Çolak'a diye duydum ama doğru mu yanlış mı onu da tam kesin olarak bilemiyorum yani.
Yerel seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Yerel seçimlerde adaylar geziyor mu, gördünüz mü hiç?
Adaylar?
Aday adayları daha doğrusu.
Görmedim efendim.
Hiç gezmiyorlar mı?
Bazı geziyorlar arada sırada.
Kimler?
Tanımıyorum.
Ne anlatıyorlar?
Vallahi benim işim yok, gücüm yok, param yok, evim yok.
Evet.
Kayda geçiyor bu.
E, adaylar henüz belli değil ama adaylardan beklentiniz nedir? Ne istersiniz bir vatandaş olarak?
Vallahi vatandaş olarak beklediğimiz şu: vaat ettiklerini yapmaları.
Neler yapılmasını istersiniz?
Yoksa öyle havadan sudan şeylerle olmaz bu işler. Yani herkes yapabileceğini vaat etsin, vaat ettiğini de yapsın. Başka bir şey istemiyoruz.
Evet.
Birincisi Urla'nın e, trafik sorunu var. Otopark sorunu var. En büyük sıkıntı bu. Yani bu benim mesleğim gereği değil de e, normal halkın durumu. Bundan emniyet de müzdarip, işte e, halk da müzdarip, e, belediye de müzdarip. Ama bir türlü aşılamayan sorunlardan bir tanesi bu trafikle ilgili en başta sıkıntımız var.
En azından bir kere mesela sahilin önemi bir yatırım ihtiyacı çok var yani. Bugün e, Çeşme, yani Çeşme'nin sahili bile Urla kadar bir sahili olduğunu zannetmiyorum yani. Urla'nın sahili çok daha geniş ama hiç en ufak bir yatırımda bir şey de yok yani.
İnandırıcı olmalı, samimi olmalı.
Ee, Urla esnafının yüzünü güldürmeleri. Bir Alaçatı gibi, Çeşme gibi bizim de artık yolumuzun açılması, onlar gibi Seferihisar gibi bizim de e, yıldızımızın parlamasını istiyoruz. Sadece oraya geldiklerinde kendi menfaatlerini değil de esnafın, Urla halkının geleceğini düşünmelerini istiyoruz.
Evet.
Kaptanın yüzdüğü deniz, biziz abicim biziz.
Siyaset Kazanı programından geliyoruz. Efendim, siyaset kazanında Urla'da e, aday adayları var muhakkak. Evet, bu aday adayları siyaset kazanını kaynatmayı başarabildiler mi?
Valla Urla'da başardılar gibi geliyor. Ki parti içinde, kendi parti içinde mesela Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bayağı güzel çalışıyor adaylar. Birbirine.
Diğer adaylar var mı?
Diğer adaylardan pek ses seda çıkmıyor. Yani şu an benim bildiğim kadarıyla sadece Cumhuriyet Halk Partisi adayları konuşuluyor, görüşülüyor. yedi tane aday var çünkü Urla'da.
Ee, Urla'da belediye başkanlığını kim kazanır?
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kim olursa o kazanır.
İsim demeyelim de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kazanır.
Cumhuriyet, hani çünkü isimler daha, ben o yüzden parti söylemiyorum.
Tabii kim geç hangisi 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 olursa kazanır.
İsimler ön plandadır yerel seçimlerde. Hangisi olursa kazanır.
Evet.
Var mı?
Şimdiye kadar Sel- Selçuk Bey'in peşindeydik biz.
Hı hı.
Memnunuz, ondan da memnunuz.
Hı hı.
Yani ama bu seçim ben adımı adı, şeyimi, oyumu şeye vereceğim, AK Parti'ye vereceğim.
Burada C H P her türlü kazanır.
Hı hı. Adaylar belli mi?
Adaylar belli.
Kimler var?
Bülent Baratalı var.
Burak Oğuz var.
Murat Oğuz var, Murat Gül var. Ama aday aday ama
Bunlar aday adayı değil mi?
Selçuk Karaosmanoğlu var.
Selçuk Karaosmanoğlu var ama kesin
Sibel Uyar var.
Diğer partilerin adayları çıktılar mı? Onlar belli mi?
yani
Onlar da çıktı.
Kimler var mesela?
Tanju Çolak var.
Tanju Çolak var AK Parti'den. Ee, Erkan Eroğlu var. Öğretmen olan. O işeden.
Nasıl geçecek Urla'da?
M H P'den e, Akgül var, Hüseyin Akgül var M H P, M H P'den. Urla'da hep belli olan parti C H P ve C H P gene süpürür, alır, alır götürür.
Siyaset Kazanı programında Urla ilçesinde seçmenin, vatandaşların görüşlerini sizlere aktardık sevgili izleyenler. Evet, e, Urla'da henüz aday adayları piyasaya çıkmış değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday adaylığı süreci erken başladığı için sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayları saha çalışmalarını yapıyor. Seçmene ulaşma gayreti içerisinde ama diğer partilerin aday adayları henüz çıkmış değil. Ee, önümüzdeki seçimlerde Urla'da kıyasıya bir seçim mücadelesi yaşan, yaşanacağı benziyor. Biz buradan e, Urla'dan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz sizlere. Siyaset Kazanı İzmir'in her yerinde sizler için dolaşmaya devam ediyor.
Vermeyin gari, gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari, gari de gari, şıkıdım da mıkıdım şıkıdım. Gemisini kurtaran fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz, biziz abicim biziz, yüzdürmeyin gari, gari de gari gari.